Tower of ben bu oyunu ilk defa oynuyorum diyemem. Ben bundan önce de oynamıştım. Aslında pek oynamıyorum. Neden? Çünkü ben şeylere, parkurları pek sevmem. Bakın arkadaşlar, bir de pardon. Bir de bu oyunda checkpoint yok. Yani en sinir bozucu oyunlardan biri bak. Deneyin. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bak, ben bu oyunda noob olabilirim bu tür oyunlarda. Ben iyi değilim. Evet, hiç iyi değilmişim. Aha geçtim. Neyse arkadaşlar, bence böyle bekleyelim, konuşalım. Çünkü zaten 4x hızla bitiyor. Bu nasıl hızsa artık. Yani neyse arkadaşlar. Bekleyelim şunu. Tamam arkadaşlar, yeni başladı. Ha, oradaymış, ben görmedim. Of, bunlar seni kendi yürütüyor. Hızlandırıyor ondan. Nasıl olmadı? <laughs> Evet, yaptım. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Zaten <coughs> parkurlarda olmadığımı ben size söylemiştim başta. Arkadaşlar ben bu kanalı yeni açmıştım zaten. İlk videomda da söyledim. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer Discord hesabımı açarsam açacağım zaten. Vardı da yeni bir tane açacağım. Roblox hesabı açınca açmadım ben Discord hesabı. Yeni bir tane açacağım Discord hesabı. Onun da linkini aşağı atarım. Ve Discord'da çekilişler yapacağız. Siz bir abone olun da öyle. Arkadaşlar bunu ben bitiremiyorum sana. Kolay diyebilirsiniz ama vallahi bitiremem. Aa, arkadaşlar ilk bölümü geçtim. Daha bunun ikinci bölümü de var.
Yukarı çıkartıyorlar. Ya ben bir kere üstlere çıkmıştım. Ama düştüm. Ne konuşacağız? Bu oyun hakkında da konuşacak fazla şey yok zaten. Ne diyebiliriz? Evet arkadaşlar, gerçekten çok gıcık bir oyun. Evet arkadaşlar, size demiştim zaten gıcık bir oyun diye demiştim. Neyse arkadaşlar, bu zaten ilk bölümümüz olacak. Ben Roblox'ta tek oyun çekmeyeceğim. Hileler falan da çekeceğim. Gerçekten sinirlendim arkadaşlar. Neyse ben bu parkuru yapmaya çalışıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapamadık maalesef ki. Az kalmış zaten 4-8 hızla mı ne gidiyordu. Neyse bunu deneyeceğiz. Neyse arkadaşlar bu da son olsun yani, ben bu parkurda oynayayım, bu parkurda bitsin. 7 dakika gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten 7 dakika değil. Zaten 8x, 4x falan yapıyorlar, hızla bitiriyorlar. Burada bekliyoruz durakta. Evet sonunda yaptık. Hepsi dönüyor ya. Nasıl? Evet arkadaşlar. Hepsi dönüyor neredeyse. Arkadaşlar şu nasıl uçuyor? Allah.
Şu an konuşacak bir şey de yok ki arkadaşlar. Neyse ben en aşağı düşmedim. Arkadaşlar <clears throat> pek yapılmıyor yani. Bak şimdi ben burayı noob yerine geçemiyorsam, evet, Pro Towers'a giriyorum arkadaşlar. Orada da deneyeceğiz. Burada daha kolay arkadaşlar olmak kesin. Bu çok zordu. Arkadaşlar bu kanalda farklı oyunlar da istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu nasıl bir şey? <coughs> İşten denesek mi acaba FPS? Hiç gözükmüyor. Yok, FPS olmaz. Benim karakter niye hiç hareket etmiyor? Olmuyor, olmuyor. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Eğer bu bölümün devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Neyse. Bay bay. Görüşürüz.